11. Kazanım kavrama testi, sesin yayılması ve duyulması. Birinci sorumuz, aşağıdaki temel olaylardan hangisi sesin oluşmasını sağlar? Sesin oluşmasının temel nedeni maddeyi oluşturan taneciklerin titreşim hareketidir. Cevabımız C. İkinci sorumuz, Songül ve Melike sesin yayılmasını araştırmak için konserve kutuları ve ip kullanarak bir model hazırlamışlardır. İlk olarak aralarında belli bir mesafe varken Melike bir atasözü söylemiş ancak Songül bunu duyamamıştır. Ardından Melike konserve kutusunu ağzına dayayarak aynı atasözünü tekrarlamış. Songül de kulağındaki konserve kutusu sayesinde arkadaşının söylediğini işitebilmiştir. Yapılan bu etkinliğe göre ses ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Katı maddelerde yayılabilir. Evet, doğru. B. Boşlukta yayılmaz demiş. Burada boşluk bir ortam yok arkadaşlar. Bu sonuca varamayız. Cevabımız B şıkkı. Üçüncü sorumuz. Ses ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Sesin yayıldığı ortam değiştirilirse ses farklı işitilir. Doğru. B. Sesin yayılabilmesi için maddesel bir ortama ihtiyaç vardır. Evet, doğru. C. Farklı ses kaynaklarından farklı ses duyulur. Evet, doğru. D. Ses doğrusal bir şekilde yayılır demiş. Yanlış arkadaşlar. Ses dalgalar halinde her yöne yayılır. Dördüncü sorumuz. Şekil 1'de yer alan çalar saatin sesi işitilirken şekil 2'deki çalar saatin sesi işitilmemektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun açıklaması olabilir? A. Sesin hızı ortama bağlıdır. Sesin hızı ile ilgili bir çalışma değil arkadaşlar. B. Ses dalgalar halinde yayılır. Sesin nasıl yayıldığıyla da ilgili değil. C. Ses boşlukta yayılmaz. Evet, çalar saatin sesinin duyulmamasının sebebi, bakın burada hava yok. Ses boşlukta yayılmaz. Ama burada hava var. Yani maddedir. Maddesel bir ortamdır. Dolayısıyla çalar saati duyabiliriz. Cevabımız C şıkkı. 5. Sesin iletilmesi ve yansımasına bağlı olarak bazı teknolojik cihazlar geliştirilmiştir. Buna göre verilen cihazlarından hangileri ses özellikleri temel alınarak tasarlanmıştır? 1. Sonar. Evet, yarasa, yunus gibi canlıların kullandığı bir sistemdir. Onlardan faydalanılmıştır. 2. Ultrason. Evet, yine sesle görüntü elde etme olayıdır. 3. Röntgen. Bu X ışınlarıyla alakalıdır arkadaşlar. Sesle değil. Cevabımız 1 ile 2, B şıkkı. 6. soru. Plastik bir çubukla metal, tahta ve cam levhalara aynı şiddette vurulduğunda farklı sesler işitiliyor. Buna göre levhalardan çıkan seslerin farklı işitilmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir?
Bakın arkadaşlar, burada farklı ses kaynakları var. A. Ses kaynağının değişmesi. Evet, cevabımız A. Yedinci sorumuz, yukarıda verilen bilgiden hareketle yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bilgimiz, yarasa ve yunuslar çıkardıkları seslerle yönlerini ve avlarının yerlerini tespit edebilirler. 1. Ses sıvı ortamda yayılabilir. Evet, onu yunuslardan bakın burada anlıyoruz. 2. Ses gaz ortamda yayılabilir. Evet, onu da buradaki hava ortamında yarasanın çıkardığı sesten anlıyoruz. 3. Ses en hızlı sıvı ortamlarda yayılır demiş. Sesin hızı ile ilgili görselde bir bilgi yok. Cevabımız 1 ile 2, B şıkkı. 8. sorumuz. Ev içerisinde kapalı bir ortamdayken sokaktaki iş makinesinin oluşturduğu sesin kulağımıza ulaşıncaya kadar sırasıyla iletildiği ortamlar hangisinde doğru olarak verilmiştir? Sokaktaki iş makinesi önce havadan gelecek sesi, sonra cama gelecek, cam katı bir ortam, sonra tekrar havadan, yani odanın içindeki havadan kulağımıza gelecek, gaz katı gaz şeklinde olacak. Cevabımız B şıkkı. 9. sorumuz. Uzayda meydana gelen çok şiddetli patlamaların dünyadan duyulmamasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Sesin boşlukta yayılmamasıdır arkadaşlar. A. Sesin dünyaya ulaşıncaya kadar soğurulması. Hayır. B. Sesin atmosfer engeliyle karşılaşması. Hayır. C. Patlamaların oluşturduğu ses şiddetinin az olması demiş. Hayır. Sesin maddesel olmayan ortamlarda yayılmaması, yani uzay boşluğunda ses yayılamaz. Cevabımız D şıkkı. 10. sorumuz. Denizde yüzen iki kişiden başı su seviyesinin üzerinde olan uzaktaki bir teknenin motor sesini duyamazken suyun altında olan teknenin motor sesini duyabilir. Yukarıdaki örnekten çıkarılabilecek yargı aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Ses kaynağının değişmesi sesin işitilmesini etkiler. Hayır, ses kaynağımız aynı, ikisinde de motor. B. Ses kaynağının değişmesi sesin süratini etkiler. Hayır, yine ses kaynağımız aynı, motor. C. Sesin yayıldığı ortamın değişmesi sesin işitilmesini etkiler. Evet, çünkü birinde hava ortamı, birinde su ortamı var. Cevabımız C şıkkı. 11. Aşağıdaki ortamların hangisinde sesin yayılma hızı en yavaştır? Ses en hızlı katılarda, sonra sıvılarda, en yavaş gazlarda yayılır. Boşlukta ise hiç yayılmaz. Burada bakın en yavaş gaz ortamımız var. Yani hava. Cevabımız A şıkkı.